Hocam küt böreği mi yoksa Kürt böreği mi? Hadi bakalım.
Şimdi böreği dediğimiz bir şey. Şey olmaz yani e, küt böreği olmaz. Yani üçgen börek diyoruz. Yuvarlak börek diyoruz. Ama Arnavut böreği diyoruz. Yani Girit böreği diyoruz. Bir şey böreği diyoruz. Su böreği diyoruz. O yüzden de Kürt böreği. Zaten o işte e, Bingöllü Sarı Mehmet'in Rengo diyorlarmış ona zaten <laughs> sarışın olduğu için. İstanbul'a geliş hikayesi çok mantıklı. Bak ben sana söyleyeyim. Şimdi ortaya çıkış hikayesi de çok mantıklı. Bu arada Bingöl'ün Kiğı ilçesinden inanılmaz börek ustaları e, İstanbul'da çok benim de arkadaşlarım, dostlarım var. Börek yapıyorlar. Çok ustalar yani, enteresandır. Hamalların özellikle yoğunlukla kaldığı bölgede zaten başlıyor bu adamcağız. Kıymalı yapsa pahalı.
Evet.
Peynirli yapsa pahalı, içine ne koysa o pahalı. Yani o yüzden üzerine pudra şekeri serperek, şeker serperek daha doğrusu e, yaptığı ilk börek hiç umduğu kadar şey olmuyor. Yani alt şeyde değerlendirilmiyor. Çok beğeniliyor.
Çok lezzetli ama ya.
Ve zamanla da yayılıyor. Bence de çok lezzetli bu arada. Yani küt böreği diyenlere ben katılmıyorum gerçekten. Bence Kürt böreği. O hikaye çok çok daha doğru yani.
O zaman bir tik attık buraya hocam.
Aa evet evet atalım. Kürt böreğidir.